Kahramanmaraş'ta 6 Şubat 2023'teki depremde yıkılan Pınar Apartmanı'ndaki 41 kişinin ölümüne ilişkin biri tutuklu 4 sanığın yargılanmasına devam edildi. Kahramanmaraş 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya başka dosyadan tutuklu sanık NK ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Tutuksuz sanıklar O.P.Y. ve Ç.K. ile taraf avukatları duruşma salonunda hazır bulundu. Tutuklu sanık Tevfik Tepebaşı ise Segbis'te yaşanan teknik bir sorundan dolayı duruşmaya katılamadı. Sanıklar önceki savunmalarını tekrar ettiklerini belirterek üzerlerine atılı suçlamaları kabul etmediklerini ifade etti. Mahkeme heyeti sanıkların mevcut halinin devamına karar vererek duruşmayı 15 Ekim'e erteledi. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede sanıklar hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 22 yıl 6'şer aya kadar hapis talep ediliyor.